Tirebolu 42 Çay. Seçkin marketler ve www.tireboluçay.com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Beşiktaş'ta transfer yoğunluğu devam ediyor. Lozan maçının 1-1 bitmesinin ardından, yani Lozan maçında tur atlayacak sonuç geldi. Ama Beşiktaş'ın oyunu hala tatmin edici değil ve Beşiktaş kadrosunu güncellemek zorunda. Bunu net söylememiz lazım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Sağ kanada, sol kanada, stoper bölgesine, sağ beke, sol beke transferler gerekiyor. İşte tam burada bir sol bek transferi de gerçekleşti. Yani sağ tarafa ve sol tarafa iki yerli oyuncu takviyesi geldi. Peki bunlar yeterli olur mu? Yani Rıdvan Yılmaz'la Taylan arasında, yani sağ tarafta Taylan, sol tarafta Rıdvan Yılmaz, Jurasek ve Svensson'u takviye edebilir mi? Ya da onların önüne geçebilir mi? Ya da Beşiktaş bu oyuncuların dışında oyuncular da mı transfer etmeli? Tartışmalı bir konu. Uzatmak istemiyorum. Hemen şöyle başlamak istiyorum. <coughs> Rıdvan Yılmaz büyük bir olasılıkla 3+1 yıllık, yani geldi artık, öyle söyleyebiliriz. Rangers'ta oynuyordu biliyorsunuz, 24 yaşındaki oyuncu ve İstanbul'da artık yeniden formasını giydiği, gündeme geldiği yere, yani Beşiktaş'a dönüyor. Hayırlı uğurlu olsun. Fiyatla ilgili <coughs> özür dilerim, 4 milyon euro civarında bir rakamdan bahsediyorduk. Bu civarda bir rakamla işin biteceğini söyleyebiliriz. Şöyle devam edelim. Gerçekten tam da sol bek derken The Guardian'dan, yani İngiltere'den bir haberler geldi. Şöyle söyleyelim, Emerson, sol bek Emerson'un, West Ham'ın oyuncusu Beşiktaş'ın gündemine geldiği, Beşiktaş'ın bu konuda pazarlıklar yaptığı, geçen sezon 32 maçta 2 gol 1 asistle oynayan bu sol bekin, İtalyan sol bekin transferinin gerçekleşmek üzere olduğu bilgisi geldi. Şimdi bu haberle Rıdvan Yılmaz haberi arasında bir çelişki var. Acaba bu noktada, bu tartışmada Jurasek mi gidecek tartışması ortaya çıkıyor. Yani Emerson ve Rıdvan Yılmaz mı sol tarafı götürecek? Benim kanaatim şu, yani ben bazen bunlara yorumlar da yapıyorum. Sizler pek fazla hani yorum yapmıyor diyorsunuz ama yorum da yapıyorum. Ben Emerson transferinin bir teklif transferi olduğunu, bir teklif olduğunu Ve Beşiktaş'ın böyle bir gündeminin olmayacağını düşünüyorum. Jurasek artı Rıdvan'la bu işi götürmeye çalışacaktır Beşiktaş diye düşünüyorum. Ha, çok büyük, büyük bir fırsat transferi çıkar Eylül'de. Ona söyleyecek fazla bir şeyimiz yok. O olabilir. Şimdi kanat oyuncuları konusunda söylüyoruz ama bu noktada şunu söylememiz lazım. Tayfur Bingöl resmen daha önce de size iletmiştim. Kocaeli Spor'da bunu vurgulayalım. Şimdi daha önce ilettiğim bir konu daha vardı. Onu da bir kez daha gündeme getireyim. Record gazetesine göre Porto'nun Türk forveti Deniz Gül kiralamayla Beşiktaş'a geliyor. Böyle söylüyor. Kiralama olarak gelecek. Aslında rakamları çok yüksek değil ama Beşiktaş kiralama sonrasında belki bir satın alma opsiyonu da koyabilir. Onu da söyleyelim. Stoper transferinde isimler var. Fakat şunu söyleyelim. Sol kanat transferinde dikkat çekici bir hamle var. Daha doğrusu kanat transferlerinde. Daha önce size duyurmuştum. Keito Nakamura'dan bahsetmiştim. Beşiktaş 15 milyon euro civarında bir bedeli vermeye hazır bu oyuncu için. 25 yaşında Japon oyuncu. Aslında 12 milyon euroya geldi Reims'e. 2008'de 2028'e kadar sözleşmesi var. L'Equipe diyor ki oyuncunun Beşiktaş'la yakın temas halinde olduğunu söylüyor ve oyuncunun transferinin bitmek üzere olduğunu söylüyor ama bu konuda ben Beşiktaş'ın önceliğinin iki farklı isim olduğunu söylemem lazım. Bunlardan birisi Jadon Sancho. Beşiktaş onu hani sütre gerisinden izliyor. Yani ne yapacak diye. Eğer Eylül ayına gelindiğinde hala bir şey yapamamışsa bu kez Beşiktaş'ın gündeminde olacak. İkinci isim, işte o isim transferi gerçekleşirse o takdirde Beşiktaş'ta iklim yine değişir. Yani Orkun Kökçü iklimine döner Beşiktaş. Bu isim Kerem Aktürkoğlu. Biliyorsunuz Serdal Adalı yaptığı basın toplantısında gelirse Beşiktaş'a gelir, Türkiye'de bizi tercih eder. Yani Benfica'da verirse bize verir demişti. Şimdi çok dikkat çekici bir konu. Şimdi Benfica ile Fenerbahçe arasında bir gerilim oluştu. Yani yok fiyat düşür, fiyat artır falan diye. Aldığımız bilgi de şu doğrultuda 24 milyon euro rakama Beşiktaş'a veririz diyorlar. Beşiktaş eğer bu transferi gerçekleştirebilirse Serdal Adalı, muhtemelen diyorum yani kesin değil ama muhtemelen gelişecek durum şu. Beşiktaş bir Orkun Kökçü etkisini bir kez daha oluşturacak. Ha, faydalı olur mu? Zaten faydalı olur. Onu tartışmaya bile gerek yok. Onu özellikle söyleyelim. Bu noktada bakalım gelişmeler nasıl ilerleyecek.
Kerem Aktürkoğlu yalnız Beşiktaş'a gelirse hem Fenerbahçelilerin ciddi manada morali bozulacaktır. Şu manada söylüyorum. Yani biz aldık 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 derken Beşiktaş'a kaptırdık diye bozulacaktır. Hem de Beşiktaş'ın dışında Fenerbahçe'nin de bu oyuncuya ihtiyacı var. Bunu da özellikle söylememiz lazım. Şu anda da tabii bir göz ucuyla bakıyorum. Şu an itibariyle Rıdvan Yılmaz da havaalanına inmiş durumda. Canlı yayında da sizlere paylaşmış olayım. Canlı yayında izliyorum. Havaalanından indim. Şimdi stoper transferinde gelişmeler var ama kanat transferinde Armand Llorente de yedekte duruyor. Yedekte duruyor dediğim yani kötü oyuncu manasında söylemiyorum. Öncelikler açısından söylüyorum. Jadon Sancho önceliği var. Onu söyleyelim. Kerem Aktürkoğlu önceliği var. Nakamura'nın iyi olabileceği düşünülüyor. Bütün bunlara baktığımız zaman öncelikli transfer noktasında sıkıntı olabilir. Şimdi transferde stoper bölgesinde sıkıntıları var Beşiktaş'ın. O sıkıntıları gidermek için de çok ciddi bir çabası var. Hemen söyleyelim. Wout Faes. Şimdi Wout Faes gerçekten de daha önce de Türkiye'nin gündemine gelen bir oyuncuydu. Bir stoperdi. Fabrizio Romano oyuncunun Beşiktaş'a 15 milyon euro güncel piyasa değeriyle gideceğini söylüyor. Şimdi Leicester City'de oynuyordu. Neden gider Leicester City'den, neden ayrılır? Çünkü Leicester City bir alt kümeye düştü. Championship'e düştü. Küme düştüğü için Belçikalı oyuncu daha yukarıda bir yerde oynamak istiyor. 37 maç, 1 gol, 2 asisti var Wout Faes'in. Bence transferde iyi bir transfer olacağını düşünüyorum. Onu da vurgulamak isterim. Şimdi onun dışında iki stoper daha var ki zaman zaman gündeme gelen isimler bunlar. Onları da söyleyelim. Lloyd Kelly'den bahsedelim. Juventus'un stoperi, 26 yaşında, 2029'a kadar sözleşmesi var. Fakat Lloyd Kelly aslında takımında kalıp mücadele etmeyi seçen oyunculardan biri. Wout Faes'le eğer kıyaslarsak Wout Faes biraz daha önde diye söyleyebiliriz. Onu vurgulayabiliriz. Peki bir başka stoper, yine gündeme gelmiş isimlerden bir tanesinden bahsedelim. Danilo Doekhi'den bahsedelim. Union Berlin'de oynuyor oyuncu. Daha önce Hollanda'da Ajax, Vitesse takımlarında da oynadı. Sağ ayaklı bir stoperden bahsediyoruz. 2026'da, yani bir yıl sonra sözleşmesi sona erecek bir oyuncu. 13 milyon euroluk da bir güncel piyasa değeri var. Kupa maçında da Union Berlin'in kupa maçında da forma giydi oyuncu. Bunu da özellikle vurgulayalım. Yani Beşiktaş'ta transfer hareketliliğinin yoğun bir şekilde devam ettiğini vurgulamamız gerekiyor.
Ve sağ sol kanat, bir de santrofor. Deniz Gül orada bir alternatif olabilir ama hala yine bir yabancı oyuncuya ihtiyaç var. Mustafa Erhan Hekimoğlu evet ama yine söylüyorum, böyle Tammy Abraham olmadığı zaman siz santrofor bölgesini Deniz Gül'le Mustafa Erhan Hekimoğlu'na teslim edemezsiniz. Onu söyleyelim. Ama ben şunu bekliyorum. Hala bu noktada kararlı bir şekilde bu cümleyi kuracağım. Serdal Adalı bir sürpriz gerçekleştirecek ki önümüzdeki hafta transferler bitecek demişti. Bir anda Kerem Aktürkoğlu'na yüklenecek diye düşünüyorum. Eğer getirirse de Kerem Aktürkoğlu'nu Beşiktaş'ta taraftar arasında gerçekten hem kendisinin itibarı çok yükselir hem de taraftarı konsolide eder. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.